Hepinize merhaba canlarım. Bugün sizlere bir proje ödevini tanıtmak istiyorum. Derslerde sürekli benden proje alanlara vesaire bunları söylüyorum ama çok anlaşılmıyor ne demek istediğim. O yüzden böyle bir tanıtım videosu çekmek istedim. Şimdi bu bir proje ödevi. Proje ödevinde bu projenin konusu Kütahya'nın tanıtımı. Kütahya'yı tanıtan bir bu şekilde bize bir kitapçık hazırlamasını istemiştim. Bunu da işte bir fon karton ve fon kartonun arasına dedim ki bu şekilde A4'leri koyabilirsin. Görsellik açısından güzel olacağı için bunu söyledik. Burada arkadaşınız siyah renkli bir fon karton kullanmış. Siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Yani illa şart siyah olmak zorunda değil. Daha sonra bir kapak niteliğinde işte Türkçe proje ödevi yazmış. Altına hazırlayan öğretmenin adı, ödevin konusu şeklinde bir kapak hazırlamış. Tabi burada noktalama işareti hataları var. Noktalı virgül konmayacak ama yine de güzel bir süslemeler yapmış. Böyle sade bir kapak oluşturmuş. Arkaya geçtim. Şimdi burada önemli noktalardan biri içindekiler bölümü. Şimdi burada içindekiler bölümünde ben hangi sayfada neyin var olduğunu bilmek zorundayım. Yani içindekilerin amacı bu zaten. Mesela Kütahya'nın adı nereden gelmiş birinci sayfada. İşte tarihi olayları, dağları hangi sayfada, gölleri hangi sayfada, türküleri hangi sayfada. Bunları görmem gerekiyor. Toplam bu ödev 20 sayfalık bir ödevdi. O da 20 sayfalık bir ödev hazırlamış. Arka sayfaya bakıyoruz. Şimdi önemli olan sadece yazı değildir. Burada görsellerle desteklemek çok önemli. Ödevi görsellerle destekleyin o yüzden. Mesela Kütahya'nın bir fotoğrafını koymuş. Adı nereden gelmiş bundan bahsetmiş. Tarihinden bahsetmiş. Arka sayfaya geçmiş, Kütahya'nın tarihi olaylarını anlatmış. Dönem olarak kronolojik bir sıralama yapmış gördüğüm kadarıyla. Güzel olmuş. Arka sayfada işte Kütahya'nın önemli insanlarından bahsetmiş. Ahmet Yakupoğlu'ndan, Hüseyin Yüce'den, işte Evliya Çelebi'den bahsetmiş. Ama burada bir hata var. Hata şu. Hatamız mesela Evliya Çelebi'den başlayıp işte sonra Ahmet Yakupoğlu, sonra Hüseyin Yüce şeklinde, yani kronolojik bir sıralama yapılması gerekir. Bu şekilde karışık olarak almaktan ziyade ödevlerde düzen, disiplin çok önemli. O yüzden bu şekilde bir sıralama yapılması lazımdı. Gene de tabii güzel bir ödev. Fotoğraflandırmalar çok iyi. Arka sayfaya bakalım. Bakın burada da gene karışık olarak verilmiş. Yani kronolojik bir sırayla değil de karışık olarak verilmiş.
Evet, değiştirelim sayfamızı. Burada gene Kütahya'nın gezilecek yerlerinden bahsetmiş ve doğal güzelliklerinden başlık olarak almış. İşte Ayuzanay Antik Kenti, Frig Vadisi, Enli Tabiat Parkı, Çamlıca demiş. Daha sonra beşeri güzelliklerden bahsetmiş. Bu şekilde gene görseller konulmuş. Güzel. Devam edelim. Ulu Cami'dir, işte Germiyan Konakları, Döner Gazino, bunlar hakkında bilgiler verilmiş. Daha sonra Kütahya'nın müzelerine geçilmiş. Burada gene Çini Müzesi'nden vesaire bahsedildiğini görüyoruz. Daha sonra türbelerden bahsetmiş. Şöyle devam ediyorum. Kütahya'nın dağlarından bahsedilmiş. Bunlar da güzel. Kütahya'nın göllerinden bahsedilmiş. Yemeklerinden, evet, fotoğraflandırmalar yapılmış. Daha sonra yöresel kıyafetler ve bakın bunlar renkli olması da çok önemli. Çünkü renkli olunca ben daha iyi anlayabiliyorum fotoğrafı, değil mi? Yani daha ilgi çekici oluyor, daha güzel oluyor. Bunlar mesela siyah beyaz olsaydı pek ilgi çekmezdi. O yüzden bu şekilde renkli fotoğraflar kullanılması da çok iyi olmuş. Ben burada dikkatimi çeken en önemli eksikliği söyleyeceğim size. Bir kaynakça. Şimdi belki 5. sınıflarda biz bunu hani hoş görebiliriz. Ama artık 6, 7, 8. sınıflarda bunu hoş görmememiz gerekiyor. Çünkü kaynakça önemli. Sen bu bilgileri nereden aldın? Hangi kitaptan aldın? Hangi internet sitesinden aldın? Bunların teker teker yazılıp en arkaya, ödevin arkasına eklenmesi gerekiyor. Yani bu bir şarttır. Çünkü eğer bu işi ciddiyetle yapacaksak bunun da olması gerekiyor. Bu bir hani şey olsun, bir bilgi olsun, önemli bir not olsun sizlere. Kaynakça eksik. Şimdi burada bir de şunu söyleyebiliriz. Mesela Kütahya'nın yöresel kıyafetlerinden önce yemeklerini mi anlatmıştı? Yemekleri anlattım. Devam ediyorum. Buraya bir sayfa daha konulup yöresel kıyafetler denilip oraya bir şekiller, işte resimler yapılıp daha sonra ben o sayfayı çevirdikten sonra bu sayfaya ulaşsaydım. Yani orası bir ara, bir bölüm gibi olsaydı daha da güzel olurdu. Ama gayet güzel bir ödev tabii. Teşekkür ediyorum buradan da arkadaşımıza. Şimdi burada bir de şunu ekleyeceğim son olarak. Şimdi ben normalde bu ödevi hazırlayan öğrencime de söylemiştim. Tükenmez kalem kullanın demiştim ödev yaparken ama tabii o tükenmez kalemle yazmamış, kurşun kalemle yazmış olabilir, sıkıntı değil. Ama hani özellikle artık 7 ve 8'lerde tükenmez kaleme geçilmesi, işte sayfa düzeninin ona göre ayarlanması, alışılması daha da önem arz ediyor. Bilginiz olsun.
Şimdilik bu kadar bugünkü videomuz. Özellikle benden sürekli video çekmemi bekleyen sevgili öğrencim 5G sınıfından Taha'ya da selamlarımı iletiyorum. Özellikle selam yollamamı istemişti. Buradan selam olsun ona da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar.